Adesso facile facile.
A few minutes later.
Quarto tornante, pausa. Qui. Ma se cado, quante visualizzazioni fai? Eh, amico cade. No, no, aspetta.
Scusa, şaka şaka.
Oh, lì siamo già. Oh, lì siamo già.
Un po' più. Vai, vai, non c'è problema.
Posso passare? Ehi, ciao!
Come tre questo, eh.
No, questo è su YouTube.
No, dai.
Sì, questo su YouTube, Matteo.
No, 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 io niente faccia, niente, no.
Ciao mamma, sono su YouTube. Non si capirà un inizio al pubblico con Polka.
Adesso parlo turco, va bene?
Ah, ok, va bene.
Parlo così.
Ok, quindi metto qua a basso.
Sì, sì. Sì, no, no. Più.
Ah, ok.
Non c'è problema.
Vai.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Copyright. Ci ho pensato adesso.
Aa, sì, sì, sì.
Meglio di no.
Va bene, <laughs> grazie. Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber büyüdüğüm iki arkadaşımla birlikte <laughs> Matteo. Beraber büyüdüğüm iki arkadaşımla birlikte dağa trekking yapmaya gidiyoruz. Giderken neden vlog çekmeyeyim diye düşündüm. Şimdi gidiyoruz. Matteo biraz utangaç bir arkadaşım. Bir de Gabriele var yanında. O da onun kardeşi. İkisi kardeşler.
Ciao, ciao, dondurma, anne, are, cioccolate.
Parli <laughs> Così?
Sì.
<laughs> Matteo?
Eh,
Turco? Niente.
ho già detto tutto io quello che dovevo dire.
Yolculuğun ilerleyen kısımlarını da tekrardan açarım. Ee, göğüs kamerasına geçmeyi düşünüyorum tekrardan. Hani sadece motovlog değil de onun dışında da ekstradan böyle e, videolar çekmeyi düşünüyorum sürekli. O yüzden şimdilik kendinize iyi bakın.
Certo che con io che do ritmo, eh, forza, coraggio, io sono forte.
Sei bravo.
Grazie. Fresco come una rosa.
Buraya motorla gelmek vardı şimdi. Dai capo, dai.
Eh, andiamo, andiamo, andiamo.
<laughs>
Capo, bravo, mi piace. Chiamatemi capo. Ma ci sta internet qui?
Sì, sicuro.
No?
No, non c'è.
Non c'è.
Anche mio. Dai, torniamo a casa. <laughs>
Vabbè, arriviamo fino al quarto tornante e poi torniamo.
Io voglio ragazza che anche lei fa così, piace camminare.
Non hai ragazza, ma hai Giano. Ti piace camminare.
Sì.
Giano, c'ha parrucca bionda.
<laughs> Sì. Ma Gabri.
<laughs>
<laughs>
Quando sono stanco chiamami con sta voce e scappo. Adesso facile facile. Ma perché è iniziato a far caldo?
Sì.
Prima freddo.
Non lo so.
Fastidio? Sì.
Sempre.
Inter.
Inter. Matteo, manca tanto.
Tanto.
Ma questa strada per macchina. Guarda.
Però curve troppo brutte, pericoloso.
Adesso facile facile.
A few minutes later.
Quarto tornante, pausa.
Sì, ma troppo più facile rispetto all'anno scorso.
Arkadaşlar şimdi geldik. Yolculuk buradan başlıyor aslında. Şurası full yoldu. O yüzden oradan çekmek istemedim. Şimdi asıl yolculuk buradan başlıyor. Deniz seviyesinden yaklaşık... Ah böcek. Deniz seviyesinden yaklaşık bin beş yüz metre yukarıdayız. Şimdiden bacaklarım ağrımaya başladı.
Ancora.
Sesi veramente non sono io.
Ragnatele, porca puttana, casa del ragno.
Sei capo. Matteo manca tanto?
Non tanto. Uh.
Ah, düşüyordum lan. Manzaraya bak be.
Qui o qui?
<laughs> Burada trekking yolları her zaman böyle renkli bir şekilde işaretlenmiş oluyor. Kırmızı beyaz renkli yola girdiysek o yoldan devam etmemiz gerekiyor. Mesela buradan başka yollar da var aslında. İşte zorluk dereceleri değişiyor. Biz geçen sene Matteo ile birlikte zor sev- ah düşüyordum. Zor seviyesinden gitmiştik. Bayağı zordu <laughs> harbiden. Yani si şu elimdekilerden elimdekileri almıştım ya mesela şu an bu elimdekiler burada yararlı.
Video?
Orada ellerimle çıkmak zorunda kaldığım böyle bölümler olmuştu. Hani şu elimdeki batonlar bile yük olmaya başlamıştı.
Ma se cado, quante visualizzazioni fai? Eh, amico cade. Mi metto... Tieni un attimo. Uso un auricolare. Aspettate, sono handicappato.
Vai Gabri.
Dai, è offline questa.
Alacakaranlıktaki şeye benziyor burası. Ağaçlar falan.
Video?
Si. <laughs> No, no, sono pazzo.
<laughs> Devo smetterla di dire.
<laughs> Abi Türk aklı işte, zekanı kullanacaksın. Tırmanmaya, oh ah kolumu çizdim. Tırmanmaya odaklamışım kafayı. Niye aşağı doğru inip bir daha yukarı çıkayım ki? Sırf orayı işaretlemişler diye. Al sana mis gibi yol. Buradan düşersem çok komik olur ama. Ya gittikçe yukarı tırmanmamız gerekiyorsa elbet bir yerde buluşacağız. İtalya'da bu yok işte. Pratik zeka yok. <laughs> Ha siktir, ben aşağı iniyorum. <laughs> Dila.
Se tu vuoi andare, io non ti fermo.
<laughs> Tu sei non capo, guarda. Capo fa così. Düşüyordum az kalsın. Hayır burada düşersen bir şey olmaz da taşlar çok sivri. <laughs>
Questo è un momento altissimo.
Ciao.
Ciao.
<laughs>
No, dopo,
No, no, aspetta.
Scusa, şaka şaka.
dopo, dopo ci ammazzo prima.
Özür dilerim, şaka yaptım. <laughs> Tamam tamam sen işe. Burası senin bölgen.
Parlagli in turco.
Sì. Ma lui non sa turco.
Tamam, senin bölgen senin. Manyak köpek korkuttu bizi. Ben uluyordum böyle esprisine. Bir anda geldi. Dağlardan geldi manyak. Manyak köpek bize yolu gösteriyor. Geliyoruz geliyoruz, tamam biliyoruz orası tamam.
Polis amca, polis amca, polis amca. No, più che altro metti che chiama gli amici. Eh sì, un po'.
<laughs> Woo, manzaraya bak. <laughs> Gabri, attenti.
Attento.
Sì.
Ragazzi, se dovessi cadere, vabbè, darò tutto a mio fratello.
Un po' più. Vai vai, non c'è problema. Matteo, non paura Matteo. Aspetta Gabri, aspetta. Telefon kafayı yedi ya. Gabri non funziona, aspetta. Mamma mia, troppo bello. Sì. Matteo, manca tanto? Va bene. Evet arkadaşlar, sonunda geldik. Bittim. Cidden bittim ya. Çok az kaldı. Yani daha doğrusu yemek yiyeceğimiz yeri görüyorum şu an. Tamamdır. Şuraya da döndükten sonra. Grazie Dio. Havada biraz soğuk ya burada. Çok yüksekteyiz de şu an. Dağın başına restoran yapmışlar. Nereden gidiyoruz lan? Qua. Buradan nasıl gittiniz lan? Çok dik. Bunu buraya nasıl yapmışlar? İnsanlar buradan evine nasıl gidiyor anlamıyorum. Dai, mangiamo. Tu stai qua. Torna a casa, dai.
Seduto là. Posso passare?
Ciao.
Possiamo sederci? No? Siamo in tre, non abbiamo prenotato.
Neyse arkadaşlar, biz bir yemek yiyelim.
Capisco cosa.
Mettiamoci sui massi lì.
Va bene. Şimdi yemek yedik, çıktık.
Come?
Parlo Turco. Birazdan aşağı doğru inmeye başlayacağız. Ama önce biraz yuvarlanalım istedik.
Uh.
Tamam, faccio io tabii.
Non ho ancora visto la tua storia, però vediamo. Eccola. Uh, barba! Sì, vedo la barba. Ragazzi, io devo tornare a casa con una foto buona. Una, ne va, non tante, una.
Sempre. Şimdi dönüş yolundayız. Ay çok yorgunum ya. İnmek daha zor bu arada. Çıkarken yani kas kuvveti kullanıyorsun da inerken de frenlemek için kas kuvveti kullanıyorsun. Aşırı yorucu. O manzara çok iyi. Matteo, manca tanto.
Non tanto. Aspetta,
Ah,
Aa.
eh, eh, fa male.
Şimdi çok az kaldı. Bayağıdır yürüyoruz. Dağın eteklerine kadar geldik. Aşırı yorucu abi ya. Şu tahtayı hatırlıyorum, daha çok var. Ama bir dakika, buraya böyle yavaş çıkmış olabiliriz. Şu yolun devamından aşağı. Aşağıda yol görünmüyor lan. Ha, şu ana caddeden devam edeceğiz aşağı doğru. İniş daha zor ya. Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik.
Franco capo.
Şimdi şu yolda aşağı kadar yürüyüp arabaya gidince iş bitecek.
Cosa vogliamo facciamo? Una pausetta?
No no andiamo.
No, andiamo dai.
Ciao.
Ciao.
Grazie.
Allora, bello. Se c'è un trekking di mezz'ora massimo, io ci sono.
<laughs> Sonunda bitti. Selam motorcular. Oha lan, düz yürüyünce bir garip hissettim ha. Alışmışım yokuş çıkmaya veya inmeye. Düz yürüyünce böyle bir garip gelmeye başladı. İlerleyemiyormuşum gibi geliyor. Yaklaşık iki saatten fazla sürdü. Tam olarak nereden geldik biliyor musunuz? Şu karşıdaki dağın en üst tepesine. Adam da orayı işaret ettiğimi görünce oraya bakıyor. Kanka bir şey yok yok, ben kendi kendime konuşuyorum. Tam şu dağın üstünden geldik ya. Şaka gibi. Ah, ayaklarım çok ağrıyor.
Prima ciao.
Cosa?
Prima caduto.
Tu?
Così, fatto capo.
Vero? Ah! Mamma mia!
No, no, ciao. No, aspetta, non...
Non piangere, Gian.
No,
<laughs>
Si rimetterà, è forte.
tranquillo, niente. Ho già disinfettato, però figa.
Mamma mia Matteo. Mi dispiace.
No, vabbè, non sono fatto niente.
C'è dolore?
No. Adesso a casa faccio meglio.
Sì, sì. Sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz bir like atmayı unutmayın lütfen. Abone olun.
Aboneolum.
Olun.
Olun.
Si, abone olun.
Aboneolum.
Bravo.
Grazie.
<laughs> Hadi abone olun, bekliyorum.
Chissà cosa ho detto, tipo sono gay in turco.
Arkadaşlar bak bekliyorum. Eğer kanalıma abone olmazsanız binmeyeceğim arabaya. Hadi kanalıma abone olun hadi. Bekliyorum.
In italiano.
Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bak sayenizde arabaya binebiliyorum.
No, comunque moto.
Kendinize çok iyi bakın.
Cioè, so.
Hoşça kalın. Bay bay.